Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte çok fena bir D L kasma taktiğiyle geldim. Bakın farkındaysanız V L değil D L kasma taktiğiyle. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir taktikle geldim. Ben YouTube'a daha önce baktım. Yani gördüğüm kadarıyla bahsedeceğim. Artık çektiler mi videoyu pek emin değilim ama çok az bir baktım. Bu taktiği yapan yok. Ama bilen vardır. Ona pek bir iddia edemem. Arkadaşlar az önce bu videonun aynısını çektim. Sesimi kaydetmemiş maalesef. Ee, bu durumdan dolayısıyla bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Artık şans değil, baht diyelim ya da. Arkadaşlar bildiğiniz üzere, ee, Cadılar Bayramı şeyi geçti, Halloween. Geçtikten sonra da arkadaşlar Halloween'da bildiğiniz üzere kral tacıdır. Ee, taç maç bir şey veriyor. Bir de şu tekerlekli bir şey veriyordu ya. O tarz ödülleri verdiği için ben size inanılmaz bir taktiğe geldim. O ödülleri almanızın çok da imkanı yoktu. Yani şansınız varsa bazı YouTuber'lar iki yüz tane açıyor ama çıkmıyor ondan. Ben de çok saçma bir yatırım olduğunu düşünüyordum. Bundan dolayısıyla arkadaşlar, e, şimdi ise bu Halloween'da çıkan şeylerden biri de şu Hitbow arkadaşlar. Bu Hitbow aşırı artacak. Şimdi diyeceksiniz ki niye artacak? Arkadaşlar biliyorsunuz bu Growtopia'da tabii ki de kasino yasak. Çok gaslayan da oluyor. Bakın gördünüz mü? Bazı wordlar ba-, banlanmış, hatta bazı oyuncular dahi banlanmış. Adamın şeyi save word'u banlanmış. Gördüğünüz gibi çatır çatır ban yiyen var. Ee, şimdi arkadaşlar biz bir World'e gidelim. Bu bova gideceğiz. Şimdi şuradan bir soralım. Bakın şu sarıyı almayın. Bu sarı çok iyi değil. Ya artar ama boş yere para verirsiniz. Aha adam sattı lan. Keşke kaça sattığını şey yapsaydık ya. Buna var mı? For. Dur lan bu değilmiş o. seksen abi bunlar da düşmüş. Bak bunları da alabilirsiniz ama bizim önemli olan en önemlisi Heat. Çünkü hit, e, daha düşük. Bu herhalde bot diye düşünüyorum ama aynen botmuş. Şunların çoğu bot. Bak mesela adam elli üçe satıyor. Rest diyelim. kırk dokuz can this No thank you diyor adam. Ee, max less for ha, elli elli beş diyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. kırk dokuz man just bir V L I need ball. Bakın adamlar gördüğünüz gibi kırk dokuza satıyor. Pardon, elli elli beş arası dedi adam zaten. Ben biz de çok istemedim zaten. Gördüğünüz gibi Heat Ball. Eskiden iki üç V L'de, eskiden bu kadar az V L'ye satılıyordu. E şimdi ne oldu? Şimdi Halloween geldiği için bir de <clears throat> eskiden çok az V L satılıyordu, pardon. E çok az V L satıldıkları için bu insanlar kasino oynuyordu. Sürekli kasinoda ban yiyordu. Ban yiyince de bu itemlerin fiyatı acayip derecede artmaya başladı. Biz de ne yapacağız? Arkadaşlar Halloween'da geldiği için bütün şu bowl'ları bir toplayın her şeyden önce. Mesela örnek vereyim, beş T L'niz var. iki yüz elli T L'sini buna yatırın. elliden alsanız beş tane ne yapıyor? Şimdi küçük bir hesap yapalım. Buradan hesap makinesine girdim. Şimdi elli, elli tane değil mi? Pardon. elli V L çarpı bundan on tane alsanız size beş T L diyeceğim. on T L'nizi varsaysak herkeste bir en az on T L vardır. beş T L'niz buna gitsin. Sonra bizde zaten, e, on tane var. Ve bu on taneyi de ileride satacağımız rakam ortalama ya yüz on ya da yüz on beş. Biz en pahalıdan hesaplayalım yine de. yüz on size net kar. elli beş mi? elli bir D L net kar yaptırıyor size. Yani bakın bu V L kasma değil, tamamen D L kasma taktiği. E ben hiç sabredemem abi, o zaman yapma. Ya oyunu iki ay bırakacaksın ya da D L'nin diğer kısmıyla profit yapmaya devam edeceksin. Gördüğünüz gibi ben sekiz tane aldım. Bana getirisi ne kadar olur bir bakalım. Getirisine hemen bir bakalım. Bende şimdi sekiz tane var. sekiz çarpı yüz on. sekiz D L net profit. Yani hem sizin daha iyi olur. Mis gibi kar. Bu arada Wentworth'uma gelmeyi unutmayın. P N M X ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.